Türkiye'yi şaşırtan haber bugün ortaya çıktı, herkes duyduğuna, gördüğüne inanamadı, Ankara'dan yaşanan olay akıllara durgunluk verdi. Bu haber tüm sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Türkiye'de yaşayan bu ilginç ve imkansız denecek olaya geçmeden önce, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aslında tüm dünyada farklı farklı olaylar oluyor, ama bu olayların birçoğu hayatın yayın akışına uyarken, bazıları da hayatın normal akışına uymuyor, insanlar bazen yapmaması gereken şeyleri yapıyor. Türkiye'nin başkenti Ankara'da bugün hastanede ortaya çıkan detay ile, bir yaşımıza daha girdik. Ankara'da yaşayan Aylin Öztürk, bugün aniden fenalaşmış ve acilen hastaneye kaldırılmıştı. Hastanede yoğun bakıma alınan Aylin Hanım'ın organları çok kötü durumdaydı. Ama doktorlar bu durum karşısında şaşkınlardı ve acilen yapılan tahliller sonrası, Aylin Hanım'ın midesinin zehirlendiği ve içinin yara döktüğü ortaya çıkınca, hemen midesi yıkanan Aylin Hanım hayata tutundu, tutundu. Tutunmasına ama, yaptığı itiraflar herkesi şok etti. Küçük yaşta temizlik ile tanışan Aylin Hanım, benim hayatımda temizlik çok ayrı bir yerde, çamaşır suyu demek, benim hayatım demek, ben 18 yıldır her gün temizlik yaparım ve işim bitince de ağzıma çamaşır suyu vururum, hatta sırf boğazım temizlensin diye, bir damla yutuyordum. Bu artık bende alışkanlık olduğu için bana normal geliyor, bugün biraz fazla kaçırdım, bir damla içeyim derken biraz fazla geldi. Sonrasında sadece düştüğümü hatırlıyorum, şu an iyiyim, ama psikolojik destek almak istiyorum, bana bu konuda lütfen yardımcı olun, dedi. Bizler de Aylin Hanım'a geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz, sizler de görüşlerinizi yorum kısmında yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.